İmparatoriçe Tarot'tan herkese merhabalar sevgili canlar. Bugünkü yapacağımız açılım, aklımdaki kişi bana karşı gerçek duygun nedir diyeceğiz. Yani aklınızdaki kişinin size karşı gerçek duygusu nedir bir bakalım. Yani sizde karşı duygusu, beklentisi, niyeti ne anlamdadır? Ne için sizinle beraber ya da sizinle iletişime geçmeye çalışıyor bir bakalım. Sevgili canlar, kolektif bir açılımdır. Uyan alır, uymayan evrene sevgili yolcular. Zamansız bir zamana aittir. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman yorumlara aldım, kabul ettim demeyi unutmayınız. Beni takip eden ve bundan sonra takibi alanlar içindir. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı gerçek duygusu, niyeti nedir? İki kart beraber geldi. Demek ki söylemek istediği bir şeyler var. Aklınızdaki kişi çok konuşmak istiyor sanki, bazı şeyleri artık dile getirmek istiyor gibi. Kartlar bayağı arka arkaya geliyor. Bakalım sesli kartlarımız bu konuda bize ne söyleyecek? Aklınızdaki kişinin size karşı gerçek duygusu, niyeti nedir? Bir bakalım. Evet, aklınızdaki kişi konuşmak istiyor. Kartlar kendini gösteriyor. Dediğim gibi uyan alır, uymayan evrene sevgiyle yolcular. Sevgili canlar, Kupa Prensi ile kartlarımızı açıyoruz. Kılıç Kraliçesi, Kılıç Dokuzlusu, Tılsım Üçlüsü, Güç Kartı ve Azize kartıyla başlıyoruz. Yani Kupa Kralı burada e, size karşı gerçek duygusu ne dediğimiz zaman Açıkçası üzgünüm, yani sanki bir mecburiyeti varmış gibi gösteriyor. Ee, ya size karşı bir mecburiyeti var ya da hayatında e, başka biri mi var, evli mi? Çünkü burada diyor ki sanki bazı konulardan tecrübe ettiği için pişmanlıklar yaşıyor, suçluluk duyuyor. Kendine kızıyor bazı konularda. Yani e, Kupa Prensi gönlünüzü kırmışsa buna karşı bir pişmanlık yaşıyor. Suçluluk yaşıyor. Kızgınlık yaşıyor. Ya da bu ilişkiye başladığı için, bu ilişkiyi olumsuz bir şekilde sürdürdüğü için yaptıkları yanlışlıklardan dolayı kendine de kızıyor olabilir. Çünkü Kupa Prensi burada karşı tarafın gönlünü nasıl alabilirim hareketine geçmek için var olan bir karttır. Kılıç Kraliçesi e, burada sert, hükümdar, arkasına bile bakmayan, kafasına koyduğu zaman koyduğu şeyi yerine getiren, e, yani disiplinli birine, hiç kimseyi dinlemeyen, kendi aklına göre hareket eden bir kişiyi gösteriyor. Güvenli olan alana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Yani burada Kupa Kraliçesi, e, Kılıç Kraliçesi bize diyor ki sana karşı güven duymam gerekiyor. Sana karşı zihnimdeki karmaşalardan, kaçışlardan artık yoruldum. Bana güven vermen gerekiyor. Yani aklınızdaki kişiyle ilgili bir güven problemi yaşıyorsunuz diyebilirim. Gerçek duygun nedir dediğimiz zaman güvensizlik, kırgınlık, pişmanlık ve suçluluğu gösteriyor. Kılıç dokuzlusu bu durumlardan dolayı, bu ilişkide yaşadığınız iniş çıkışlardan dolayı uykularınızın bozulduğunu, kendinizden çok fazla ödün verdiğinizi, bu ilişki için kendinizi çok fazla harap ettiğinizi, karşı taraftan çok sorumluluğu kendinizin aldığını gösteriyor. Ee, başkasının uğruna kendinizi fedakar etmeniz, fedakarlık yapmanız, beklenti içinde olmanız ama beklediklerinizin hiçbir şekilde karşılığını görememeniz. Ee, acı bir gerçekle aslında şu anda karşı karşıyasınız. Ee, karşı taraf da aslında yaptığı hatanın farkında. Çünkü Kupa Prensi e, mahcubiyetinin kişinin farkında olduğunun, bununla ilgili harekete geçmesi gerektiğinin ama daha çok ilişkisindense iş hayatına odaklı olduğunu gösteren aklınızdaki bir kişi var. Yani kupa e, tılsım üçlüsü.
Bazı projeler üstünde çalışıyor, bazı işler üstünde çalıştığını ve işiyle ilgili sorunlar yaşadığını, yani sıkıntılı bir süreçte olduğunu, kaoslu bir süreçte olduğunu, can sıkıcı bir süreçte olduğunu gösteren aklınızdaki bir kişi var. İşiyle ilgili bazı şeyler e, yolunda gitmeyen aklınızdaki bir kişi var. Yani şu anda ilişkiyi sanki askıya almış, size o güvensizliği vermiş, sizin uykunuzu bölmüş, psikolojik olarak sizi bazı noktalarda sıkıntıya koymuş. Çok fazla kendinizden ödün verdiğiniz için çok kızıyorsunuz kendinize. Ama aklınızdaki kişi şu anda iş odaklı olduğunu gösteriyor. Çünkü neden iş odaklı? Sizi çok güçlü görüyor. Yani güç kartı. Yani aslanı bile terbiye edecek kadar güce sahip olduğunuzun farkında. Sizi çok güçlü gördüğü için e, şu anda kendi alanına, kendi konfor alanına, kendi iş hayatına, iş hayatındaki kaos ve sıkıntılara daha bir yönelmiş olabilir diyebilirim. Çünkü neden? E, aklınızdaki kişi kendini baskı altında hissediyor. Yaşadığı problemler, konular her neyse manipüle edildiği bir durumdan şikayetçi. Ee, bazı konularda zorla zorla yapması gerektiğini, hani bazı konulara, bazı yollara mecbur kalıp e, zorlandığı için o yolları tercih etmesi gerektiğini gösteriyor. Çünkü çok fazla daralma ve sıkılma yaşıyor. Yani şu anda aklınızdaki kişi psikolojik olarak kendini iyi hissetmiyor. E, daralma ve sıkıntı içinde olduğunu gösteriyor. E, sorunlardan kaçmaya çalışıyor. Kendi kendini manipüle eden aklınızdaki bir kişi var. Neden? Sen benden güçlüsün diyor. Sen benden daha sağlam adımlarla hareket ediyorsun diyor. Sen kendinden eminsin diyor. Ama ben senin kadar kendimden emin değilim. Ne duygularımdan ne de bu hayatın gidişatından emin değilim. Yani Azize kartı burada artık bir şeye karar vereceğinizi gösteriyor sizin. Yani aklınızdaki kişinin size karşı gerçek duygusunun ne olduğunu fark ettiğiniz zaman artık iyileşme sürecine geçeceksiniz. Yani iyileşme süreci derinlerdeki yaşadığınız bu ilişkideki, ilişkideki yaralanmaların yerine artık şifalanmaya dönüşeceğini gösteriyor. Ruhsal bir iyileşmeyi gösteriyor. Frekansınızın yükseleceği bir dönemde olduğunuzu gösteriyor. Eril ve dişil enerjinizin dengede olacağı bir sürece gireceğinizi gösteriyor. İç dünyanızdaki kuraklığa dönüşen yağmur taneleri, yani bu ilişkide iç dünyanızdaki yaşadığınız problemler her neyse Azize kartı ve iyileşme kartıyla bazı kararlar alacaksınız. Aldığınız kararlardan pişman kalmayacaksınız ve doğru zaman, doğru vakit bu deyip e, sanki yolunuzu başka bir yön, yöne doğru çevireceksiniz gibi görünüyor canlar. Yani aklınızdaki kişinin şu anki potansiyeline baktığımız zaman düşüncesinde işi var. İşiyle ilgili kaosları yaşadığı sıkıntıları var. Can sıkıntısı yaşadığı olaylar var. E, bu durumdan dolayı sizi Yani bir kıyıya vurulmuş gibi kendinizi şu anda bu ilişkide hissediyorsunuz. Şu anda bu ilişkide kendinizi güvende hissetmiyorsunuz. Çünkü bu ilişkide çok fazla ödün veren taraf siz olmuşsunuz gibi geliyor. Aklınızdaki kişinin size karşı gerçek duygusu nedir? Kartlara tekrardan soralım. Aşıklar kartı. Çok fazla göstermeyeceğim. Yani sizi gerçekten seven, çünkü kupa prensiyle burada gelen aklınızdaki bir kişi var. Evet seni seviyorum diyor. Sana karşı duygularım var diyor. Sana karşı boş değilim diyor. Ama şu anda mecburiyetten dolayı senden uzak durmam gerekiyor. Çünkü benim hayatımda sıkıntılar var, kaos var ve can sıkıntıcı, sıkıntıcı olaylar var. Yani hem iş hayatımda hem ailevi hem çevresel hayatımda beklemediğim şeylerle karşı karşıya geldiğini söylüyor aklınızdaki kişi. Aşıklar kartından sonra tekrardan bir kart açmamın gereği yoktur sevgili canlar. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları gerçektir ama yaşadığı problemlerden dolayı, sorunlardan dolayı, kaoslardan dolayı size karşı da dönüş yapamıyor. Bir de size karşı bir mahcubiyeti var. Yani size olan, sizin ona olan güveninizi sarstığının farkında ve bu güveni nasıl kazanabilirim diye düşünüyor. Çünkü sizi çok güçlü görüyor. Sizi çok güçlü gördüğü için e, bazı insanlar tarafından manipüle edildiğinin ve manipüle olduğu için bu ilişkiyi aslında askıya aldığının e, ama size tekrardan geri döneceğini dile getiriyor. Çünkü burada aşıklar kartı çıktı. Aşıklar kartı bu kişinin size karşı duygularının net olduğunu gösteriyor. Her ne olursa olsun geri döneceğinin işaretidir. Sevgili canlar, uyan alır, uymayan evrene sevgili yolcular, zamansız bir zamana aittir. Aldım kabul ettim demeyi unutmayın.